Böyle kaldır.
Acele etme.
Kaldır.
Yavaş yavaş. Dikkat et.
Bağlayalım.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi siviller bir açılsın.
Olay şu şekilde oldu. O gün yoğun bir çalışma tempomuz vardı. İşte o gün çalışma bittikten sonra dedik ki biraz mola verelim. Orada biz aslında 2-3 kişiydik. Sonra ben tek hani dedim bir mola vereyim, bir nefes alayım. Kızım okuldan geliyordu.
Sonra işte yani zaten oraya oturdum, bir 10. 10 dakika yoktu yani. Ondan sonra böyle bir karşıdan hani bir arabanın gürültüsüyle zaten çok fazla bir şeyim olmadı yani, bakabilme, görebilme, refleksten kalkıp kaçabilme gibi bir şeyim olamadı maalesef. Yani o arabanın gürültüsü, o lastik seslerinle gözümü açtığımda zaten arabanın altındaydım. Hani nasıl diyeyim, yani feci bir, yani çoğunu hatırlamıyorum, öyle diyeyim ben size. Arabanın altındaki durumumu hiç farkında değildim. İşte insanların geliş sesleri, bağırma sesleri, hani arabanın üstüme sürekli baskı yapmasından hiç çoğu şey hatırlayamıyorum. Sadece bir yoğun bir gürültü, bir arabayla burun buruna gelme gibi bir durum. Hani bunları yaşadım.
Peki neyiniz var şu an?
Şu an omurilik L2 dedikleri kemikte kırık var yoğun bir şekilde. Sağ bacakta yoğun bir şekilde ezilmeler ve güç kaybım var. Belim sırt kısmında, yani kırığın az üstünde de morarıklarım ve çok ciddi şekilde acılar var. Ve orada darbeden kaynaklı bizim orada korumalar vardı. Toprağın üstüne koyulan beton saksılar falan vardı. Onların açtığı bazı kesikler var vücudumda. Bir de bileklerim, hani ayak bileklerimde. Çünkü arabanın altında çapraz bir şekilde duruyordum. Yani gövdem bir tarafta, ayaklarım bir tarafta üst üsteydi. Zaten sol taraftan vurmanın verdiği kalçada yoğun morarıklar var. Bu şekilde kafamın arkasında var darbeden kaynaklı. Çünkü arabadan ben gözümü açtığımda boynum böyle, nasıl diyeyim size, böyle bir duvar gibi bir şey yaslanmıştı. Bir tahta vardı. O tahtanın darbesinde bir şişlikler var kafamın arkasında. Zaten onunla alakalı bazı filmler de çekildi. İşte tomografi çekildi. İkinci tomografi çekildi bu arada. Yani beyinde şu an tam net hani darbe var ama net olarak ne çıkacağı da sonuçları bekliyorum. Aracın altında kaldığımda hani ben zaten zaman kavramım hiç olmadı. Zaten bana vuranlar 18 yaş ve altı çocuklardı. Onların maalesef ki şeyine mağdur kaldım biraz hani.
Ortalama zaten 1,5 saat arabanın altında kalmışım. Hani bunlar sonradan hani kayıtlarda çıkıyor zaten. Ben bunu inanın farkında değilim çünkü sol tarafım komple uyuşmuştu. Araba oturmuştu üstüme diyeyim size. Lastik boynumdaydı. Kolumu kasmıştı. Altından kopan parçalar boyun kısmımdaydı komple. İşte itfaiyemiz geldi, vinç geldi, kepçeler geldi ama beni çıkartmaları 1,5 saati buldu. Yani bu şekilde.